Biz diyor ortamı onlar gibi germeyeceğiz. Dursun Başkan, biz sizin sözünüzü biliriz. Sizin verdiğiniz söz puan farkı kapanana kadardır.
Cenk Tosun'a haksızlık mı yapılıyor?
Acaba En-Nesyri'ye bonservis ödenmeseydi. En-Nesyri serbest oyuncu. Bonservisi elinde aldık. Cenk Tosun mu oynardı, En-Nesyri mi oynardı?
O zaman da derler ki başkan dışarıdan Feridun'u hakikaten kullanıyor. İndiriyor. Öyle diyormuş ya yönetici, indiriyor. Allah kahretmesin.
Aziz Yıldırım en beğendiği transferi Feridun Niğdelioğlu'na söyledi.
Fenerbahçe devre arasında Aydın üç değil dört tane üst düzey. E bulamıyoruz Ocak'ta adam, bulacaksın. Sözünü rüya takım bilmem neyi orada tamamladı tamamladı. Şampiyon olamaz bu yapıya karşı.
Ya Sergen Yalçın yıldız değil demiyoruz ki. Problem ne biliyor musun? Sergen Yalçın'ın başkalarının da yıldız olabilme ihtimaline karşı çıkması.
YouTube mutup adamları bozuyor, insanları bozuyor ya. Bu enteresan bir şey yani.
Seni, seni bozdu mu?
Ya
Turan'ın sunduğu kolajdan herkese merhaba. Bu hafta başlıklarımız şu şekilde. Galatasaray Acun Ilıcalı'ya neden saldırıyor? Sergen Yalçın, Nuri Şahin konusunda baltayı taşa mı vurdu? Fenerbahçe transferde kaçta kaç yaptı? Federasyon başkanı nasıl sınıfta kaldı? Cenk Tosun'a haksızlık mı yapılıyor? Ve kolaj başlıyor. Bu hafta kolaja övgüyle başlayacağız. Kolaja konuk olan Ahmet Konanç, Feridun Niğdelioğlu'nu öve öve bitiremedi.
Yani burada olmak beni çok motive etti bir anda. Meslek büyüğümüz, ben onun hastasıyım. Kim? Radare. <laughs> Feridun Niğdelioğlu. Yani şu mikrofona şöyle sakalımı falan sürsem bana biraz bulaşır mı? Senin de sizin de emeğiniz çok büyük. Fark yarattınız. Yani hastasıyım. Böyle bir bir ara küstü. Motora bindi, Çanakkale'ye falan gitti. Ben endişe ettim. Türk medyası kaybetti bu adamı diye. Döndü. Tabii YouTube falan iyi oldu, sansürsüz. Yeni bir mecra. Daha büyük bir özgürlük. Dijital ve fark yaratıyor ya. Her programı olay. Dünkü sizin yayınladığınız program var ya, bugün yeniden tweet çıkmışsın. Abi var ya, kıskandım. Her cümleniz haber ya. Aziz Yıldırım'ın yaptığı konuşma, Hakan Safi boyutu, yeni stat düşüncesinde Hamdi Akın'la oradaki fikir ayrılığı. Haber, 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 haber. Feridun Niğdelioğlu ve sansürsüz eşittir haber. Şöyle yüzümü falan süreceğim mikrofona bana bulaşsın diye. Feridun abi. Radare. <laughs>
Fenerbahçe As Başkanı Acun Ilıcalı son bir haftada üç kez ekran karşısına çıkarak hakem hataları üzerinden tüm Türkiye'yi tartıştırdı. Peki Acun Ilıcalı'nın taktiği doğru mu?
Tek tük pozisyon anlatarak mı bu mesele anlatılır kamuoyuna?
Anlatılmaz. Ama ben şöyle diyorum yani bir haftada üç yayın yaptı. İlk, ilk iki yayında çok pozisyon pozisyona inmedi zaten. Geneli anlatmaya çalıştı. Son yayında da e, biraz daha indirgemeye başladı. Pozisyon pozisyon indirgemeye. Bence hem katıldığı yayınların yayın politikasıyla alakalı bu. Ya da kendine göre böyle bir planlama yaptı diye düşünüyorum. Yani en ana açıklamayı ilk basın toplantısında yaptı. En çok ses getirecek yerde. Sonra kanallara çıktığında da farklı açıklamalar yaptı. Ama ana eğer bir sistem varsa hepimiz var olduğuna inanıyoruz. Ben bunu yıllardır söylüyorum zaten. Yani benim için yeni bir söylem değil.
Ee, bunu bireysel pozisyonlara indirmek, tek tek pozisyon indirgemek yine o sistemin işine yarar. Ya bak bunlar yine e, bataklığı kurutacaklarına hala sinekler uğraşıyorlar derler. Onun için bizim bataklığı kurutmamız gerekiyor. Sivrisinekler zaten bataklık kurduğu zaman otomatikman yok olacak ortadan.
Acun Ilıcalı konuşunca Galatasaray'da önce Metin Öztürk'ün ardından da Dursun Özbek'in hedefi oldu. Peki Galatasaray neyin peşinde? Murat Aşık ve Ahmet Konanç yorumladı.
Biz diyor ortamı onlar gibi germeyeceğiz. Dursun Başkan, biz sizin sözünüzü biliriz. Sizin verdiğiniz söz puan farkı kapanana kadardır. altı puanlık fark, daha önceki fark, puanlar farklı olduğunda hep itidal, hep itidal. Ama biraz puanlar kapandığında biz bu ligi bitirtmeyiz. Fenerbahçe tamam bitirtmeyelim, biz de ligden çekilebiliriz dediğinde aa bunlar ligi, toplumu geriyor. Yani sizin her zaman tarih içinde tekerrür eden açıklama silsileniz aynı. Önce hakemlere ayar, sonra puan farkı açılır, sonra itidal çağrısı. Olur da puan farkı kapanırsa, yalnız dikkat edin Sayın Başkan. Bu sefer sadece Fenerbahçe yok işin içinde.
Kim var?
Beşiktaş da var. Bak Beşiktaş da var.
Peki Ahmet, burada e, şimdi ligin
Zaten için içine o hafif hafif Dursun Özbek Beşiktaş'ı da sokuyor farkındaysan. Sponsor kardeşler bilmem ne. Diyor ki biz konuşmuyoruz. Sponsor kardeşler diyen bir hafta önce Metin Öztürk kimin yöneticisi? Konuşmuyoruz diyen. Konuşmuyoruz derken konuşuyorsunuz. Germiyoruz derken geriyorsunuz. Bak Galatasaray'ın mevcut yönetiminin, bak Galatasaray'a benim hürmetim büyük. Beşiktaş, Trabzon, Galatasaray'ın karşısında da büyüklüğü karşısında da ceket iliklerim. Başka bir şey. Ama Galatasaray'ın mevcut yönetim tarzı Türk toplum yapısına sıkıntı kardeşim.
niye?
Algıcılığı öğrettiler, çarpıtmayı öğrettiler. Sabah başka, akşam başka konuşmayı öğrettiler. Hakikaten sıkıntı. Türk insanının yüzde sekseni doksanı topla futbolla ilgilenir. Ve sevdalıdır takımlarına. Dolayısıyla bunları haşır neşir ediyorsun bu insanları. Mevcut yönetim anlayışı Galatasaray'ın sıkıntılı kardeşim.
Özellikle burada vurgulanması gereken şey nedir? Yani konu tamamen Galatasaray üzerinden mi tartışmalı? Konuyu Galatasaray üzerinden mi tartışmalı Fenerbahçe?
Burada Galatasaray diye bir şey yok ya abi. Burada burada Fenerbahçe, biz Fenerbahçe operasyon yapılıyor diyoruz. Bak Galatasaray bir şey yapılıyor demiyor Acun Bey. Fenerbahçe operasyon yapılıyor diyor. Sayın Başkan ne diyor? Bir maçta bir şey oluyor diyor ki bize akşam operasyon olabilir diyor Antalya'da diyor. Yani kimse Galatasaray'ın lehine bir şey yap olacak demiyor ki. Biz kendimizi konuşuyoruz. Ama Galatasaraylılar işi e, kişi kendinden bilir işi hesabı direkt üstlerine alıyorlar hemen. E bizi söylüyor, isim vermiyor. Tamam abi sen sistemin içinde misin sen? Sisteme dahil misin? Buna bakmak lazım. Ee, onun için e, tabii ki şu anda kimle rekabet içinde Fenerbahçe son iki sezondur? Galatasaray'la rekabet. E bakarsın. E ondan önce de Trabzon'la yarıştığımız sene var. Vitor Pereira ile başlayıp İsmail Hoca ile bitirdiğimiz sezon. O sezonda yine Fenerbahçe aleyhine operasyon vardı. Şimdi orada Galatasaray yoktu, on üçüncü oldu o sene.
Yani orada da var. Bu sistem bugünün, dünün meselesi, yıllardır olan bir şeyden bahsediyoruz biz. Biz Fenerbahçe yapılan operasyonları anlatıyoruz. Acun Bey de onu anlatıyor. Ama Galatasaray her ne hikmetse hemen üstüne alınıyor. Hemen abuk sabuk, hemen kişiselleştiren, bireysel aşağılayıcı tavırlar kullanan açıklamalara geçiyorlar. Ee, yarası olan gocunur demek lazım.
İki Metin Öztürk. Şimdi dün sen çıkıyorsun adama diyorsun ki Survivor'cı. Ya Acun Ilıcalı'nın Survivor büyük işlerinin bir parçası. Okyanusta kum tanesi. Ben baktım Metin Öztürk'ü araştırdım. Hayatında Survivor kadar başarılı bir projesi var mı mesela? Ben bulamadım. Kimdir Metin Öztürk? Artı bizim lisemiz var, bizim üniversitemiz var. Bu Beşiktaş'a da dokundu. Beşiktaş Başkanı Hasan Arat açıklama yaptı. Ne demek liseniz var? Yani lisesi mi olması lazım bir kulübün kulüp olması için? Metin Öztürk'ün bizim lisemiz var vurgusu kendi taraftarına da haksızlık, Türk toplum yapısına da haksızlık.
Niye?
Neden? Kardeşim sen diyorsun ki bak biz liseliyiz. Galatasaray'ı büyük yapan milyon değil.
Bu arada Metin, Metin Öztürk liseli değil benim bildiğim.
Bir de değil.
Yani kendisi adına konuşuyorsa bilmiyorum.
Bir de belli ki liseliler karşısında eziklik yaşıyor ki liseyi öne çıkarıyor. Böyle de Galatasaraylılar var. Kardeşim Galatasaray'ı büyük yapan lisesi değildir. Kulüpler yapıdır, binadır. İki oda bir salondur. Taraftarıdır. Kale arkasındaki ultra aslanıdır. Ona sevdasını, kalbini vermiş milyonlarca insandır. Galatasaraylıdır. Galatasaray'ı büyük yapan ne lisesi ya? Beşiktaş'ın yok kulüp mü değil? Fenerbahçe'nin yok kulüp mü değil? Trabzon'un yok kulüp mü değil? Sen Galatasaray taraftarına da haksızlık yapıyorsun.
İşi sulandırmak mı yani bu?
Sulandır bizim bir de abi konuşurken ya affedersin Aydın ağzını şöyle yayarak falan konuşuyor Metin'i. Bizim lisemiz var. Ya babacığım Galatasaray kendinden büyük zaten, taraftarıyla büyük. Lise olsan olur olmasan olur.
Ama Metin Öztürk e, bir taraftan da bir taraf
Ya bir kültürden bahsediyor. Hangi kültür? Sabah başka akşam başka bu konuşma kültürü mü mesela? Bu mu senin bahsettiğin kültür? Önce germe sonra itidal çağrısı yapma. İşine geldiği gibi yönetme. Ya Arabistan'da bir olay yaşandı. İki kulüp yan yana tarihi bir olay ortaya koyup Atatürkçülük çizgisinde yürüdü. İstanbul'a gelindi. Bunun Fenerbahçe'nin aleyhine döndüğü görüldü. Büyük Ekşi yüzünden o Galatasaray yapısı diyoruz ya. O yapının en büyük parçalarından biri Büyük Ekşi'dir. Baktılar bu sefer Dursun Özbek Ali Koç'u sattı neredeyse. Aleyhine konuşmaya başladı. Zaten orada şöyle oldu böyle oldu.
e, söyledi zaten bunu.
Ha bir de söyledi.
Seçim döneminde oradaki sorumlu Ali Koç dedi.
Bak bir de bunu kullandı. Ondan sonra diyorsun ki biz iş ortağıyız, beraber yürüyeceğiz. Dün Hacı Osmanoğlu'yla toplandık. Biz böyle ortamı germeyeceğiz. Ya siz Arabistan'da birlikte yürüdüğünüz kulüple İstanbul'a gelince bunu şampiyonluk yolunda size avantaj, Fenerbahçe dezavantaj oluşturan bir algı ortamı doğduğunu fark edince işinize böyle geldiği için Fenerbahçe'yi yalnız bıraktınız. Duruşunuzdan vazgeçtiniz. Yönetimden bahsediyorum. Galatasaray'a hürmet büyük. Ceketimizi ilikleriz. O başka.
Peki abi burada e,
Ama bu yönetim Galatasaray'a haksızlık ediyor.
peki Galatasaray'ın Galatasaray'ın e, bu çıkışını hiç şöyle anlamlandıramıyor musun?
Şampiyonluk amaç değildir, araçtır.
Fenerbahçe lig devam ediyor ve birden çıktı dedi ki Acun Ilıcalı üzerinden. Kardeşim bu ligde problem var. Hakemler yine Galatasaray'ın yanında.
Evet.
Öyle mi düşünüyorsun? Yani Fenerbahçe'nin bu çıkışı doğru bir çıkış mıdır?
Fenerbahçe'nin bu, bu çıkışı eksik kalmış bir çıkış.
Yaşar, şimdi pozisyonlara girmek istemiyorum. Şimdi bak var da tam genel konuşuyor.
Genel hatlarıyla, genel hatlarıyla ne düşünüyorsun?
O yüzden Yaşar Kemal Uğurlu demeyeceğim. Şimdi ne yaptığını biliyoruz zaten. Bu da bir ilk olay değil VAR olayı Galatasaray'ın lehine, Fenerbahçe'nin lehine. Tamam mı? Şimdi VAR'da hata olmaz. Bunu Hacı Osmanoğlu kabul etti. Ben gereğini yapacağım. Ben çağırıp soracağım dedi.
E peki şu an ne yapıyor?
Bak VAR'da hata olmaz.
Hacı Osmanoğlu, Hacı Osmanoğlu, Hacı Osmanoğlu diyor ki Acun Ilıcalı'ya Galatasaray kullanıyor, böyle olduğunu düşünüyoruz diyor.
VAR'da kasıt olur. VAR'da algı olur. Onu da söyleyeceğim. Sözünü tutmuyor. Evet.
Yani kendi dönemine dair herhalde söylemiyor bunu.
Evet.
Geçmiş döneme dair söylüyor. E orada da bir problem yok mu?
Tamam. Ona da diyor ki artık verdiği VAR sözünü ben gereğini yapacağım. Orada hata olmaz. Sözünü tutmasını, aksiyon almasını bekliyoruz diyor. Şimdi Sayın Dursun Özbek diyor ki biz böyle dün toplantı yaptık. Acun Ilıcalı niye Beyaz T V'ye çıktı konuştu. Dört gün önceden belliydi Acun Ilıcalı'nın Beyaz'a çıkacağı. İki, dünkü toplantı yirmi dört saat önce bile belli değildi. Hacı Osmanoğlu çağırıyor. Hop milli araya giriyoruz zaten falan filan. Hatta Fenerbahçe açısından bence sıkıntılı bu toplantı.
İyi de bu toplantının gündemi neymiş ki abi?
Hiç belli değil.
Yani
Hiç. Bu işte milli araya girerken sesimizi kapatalım. Tabii fotoğrafı gördün mü sen yan yana konuş. Zaten bir tek Hacı Osmanoğlu konuştu. Diğerlerini konuşturmadı.
gördüm.
Bir tek yüzü gülen adam, hakikaten gülümseyen adam Dursun Özbek abi. Diğerleri somurtuyor. Niye? Dursun Özbek mutlu. Puan farkı altı oldu. Yaşar Kemal Uğurlu olayı, bilmem ne Uğurlu olayı. Sonra bu açıklama. Acun Ilıcalı'nın konuşması dört gün önce belli. Bu toplantı daha dün belirlendi. Dünden bir gece önce mesaj atmışlar başkanlara gelin diye. Aramışlar. Bu. Milli araya giriyoruz falan filan. Hatta Ali Koç bence gitmemeliydi. Protesto etmeliydi. Yaşar Kemal Uğurlu ile ilgili bir yaptırım kararı çıkartmadıysa. E sen şimdi bunun ardından bak algıcılık bu işte. Bak Galatasaray mevcut. Sen akıllı adamsın. Diyor ki bak Acun Ilıcalı'yı nasıl milletin önüne atıyor? Belli kurumların mevkilerin önüne atıyor. Diyor ki biz diyor böyle konuştuk diyor. İklim çağrı, futbolda güzel iklim toplantısı yaptık. Sen çat diye buna çıktın. Ya adam dört gün önce söz vermiş. Demiyor ki sen hadi buna önceden söz verdiğin için çıktın da demiyor. Demez. Arabistan'da nasıl farklı davranıp burada lehine döndüğünü anlayınca farklı davrandıysa Galatasaray'ın mevcut yönetim yapısı budur. İşine geldiği gibidir.
Panik, panik, panik durumunda mı yani Galatasaray?
Galatasaray panik halinde değil şu anda. Galatasaray biliyor sistem hala kontrol altında. Galatasaray çok sakin. Galatasaray ne zaman paniğe giriyor biliyor musun?
Ne zaman?
Puan farkı kapanıyor. Hakemler bak adaletli yönetiyor belli dönemler. Dikkat et. Mesela ikinci yarıda adaletli yönetirler. Önce bir puan farkı açılır. Sonra hasbelkader kapandı. Hakemler de adaletli yönetiyorsa Galatasaray bundan panik yapar. Aa ne oldu ayrıcalığımız bitti diye. Galatasaray ayrıcalığının bittiği yerde bağırır. Adalette bağırır. Ayrıcalık devam ediyorsa itidal der.
Peki.
Biliyorsunuz ki tehditten ceza kuruluna sevk edilen Okan Buruk'a sadece para cezası verildi. Federasyon başkanı sınıfta mı kaldı? Feridun Niğdelioğlu yorumladı.
Abicim ya şimdi kendim yiyeceğim ya, Mertens'in pozisyonunu geçtim artık yani. Bir öncesinde yani Okan Buruk Futbol Federasyonu Başkanı'nın bileğini büktü, yere yapıştırdı resmen. Ya kardeşim bu Okan Buruk demedi mi Oğuzhan Çakır için maç yönetmeyeceksin diye burada. Ya hakem ne oldu?
yüz on yedi bin lira Okan ceza aldı. Okan Hoca. E döndü hakemi alt liglerde maç yönettiler hem de avar olarak. Yani cezalandırdılar.
Peki federasyon başkanı?
E federasyon başkanı o zaman bileğini, federasyon başkanının hiçbir gücü kuvveti yokmuş demek ki.
Federasyon başkanı ne yapıyor? Ne yapıyor? Ne yapıyor?
Ya bu, bu olacak iş değil, kabul edilir tarafı yok. Bak yönetme demiştir. Talimata göre evet cezası yüz on yedi bindir. Ama o zaman sen hakemine güveneceksin kardeşim. Hakemin arkasında duracaksın. Bu adama maç vereceksin. Hatta ve hatta geçen seneki gibi Beşiktaş maçına iki kere üst üste Ali Umut Meral'i vermedi mi o M H K geçmiş M H K? Sen de verecektin aynı maça. Bir sonraki maça Gaziantep maç şey maçına e, Galatasaray Alanya maçına da yine Oğuzhan Çakır'ı verecektin. Güç denge böyle olur. Ama sen de İbrahim Hacı Osmanoğlu sokaktaki denge e, Külhanbeylik Federasyon'da tutmadı herhalde. Ben anlamadım yani. Sayın Başkan. Hiçbir şeyini göremedik ya. Biz senin ağzından çıkan lafın nelere gittiğini biliyoruz. Yolda da biliyoruz, sokakta da biliyoruz, her yerde biliyoruz. Göztepe'den de biliyoruz. Çocukluğumuz beraber geçti neredeyse yani Allah aşkına.
Ben bir laf var biliyorsun.
Ama yok yani.
Lafa değil, lafa değil eyleme bakacaksın.
Abi eylem yok. E söylemi, eylemin diyorsun ya varda hata yapılırsa yakarım.
Ya o var.
Bakalım Yaşar Kemal Uğurlu'ya ne olacak şimdi?
Fatih Altaylı birden durup dururken ne oldu da İbrahim Hacı Osmanoğlu'nun federasyondaki yapılanmasını deşifre etme gereği duydu? Ne diyorsun buna?
E abicim çünkü bak orada başka tiyatrolar dönüyor.
Mertens'e kırmızı kartı verdirmeyen Kemal Uğurlu ile ilgili federasyon başkanı ne yapacak?
Bakalım onu soruyorum ben de işte Kemal.
Sence ne yapacak?
Bence hiçbir şey olmayacak. Bak sana söylüyorum. Yine Yaşar Kemal Uğurlu'yu sahada görebiliriz. Çünkü Vişka pozisyonundan bile Trabzon penaltı aldığı maçtan bugüne kadar geldiğinde Yaşar Kemal Uğurlu'nun Fatih Terim'in kulağına fısıldı. Pozisyonu anlattı ya, niye vermedin, niye etmedin. Bu Yaşar Kemal Uğurlu demek ki o zaman daha başka bir seviyede bir güce sahip. Ya olacak iş değil. Yani bu korku, endişe ya da bilmiyorum artık o koltuklara oturanlara bir şeyler oluyor.
Transfer sezonuna çok iddialı giren Fenerbahçe toplam sekiz transfer yaptı. Peki bu transferlerin kaçı tuttu?
Kostić bir maç oyuna girdi. Girdiği maçta asist yaptı. O zaman iki dersin. Ee, yani Cenk, Lille maçında Cenk oyuna girdi. Skoru Fenerbahçe buldu. Fena da oynamadı Cenk. Yani Levent Mercan ben başından beri söylüyorum. Niye transfer edildiğini ben bilmiyorum. Aynısını Ryan Kent için de söylemiştim. Yani bu transferler niye yapılıyor? Hoca yok, bir şey yokken ne transferi? Ha scout transferi derlerse amenna. Bir şey diyemem ona. Hani derim ki tamam. Scout transferi ama Levent'i ben ayırıyorum bir kenara. Ben zaten kullanmayacağını, yani bu seviyede olmayacağını düşünüyordum. Oğuz Aydın klasik Anadolu'dan gelen genç futbolcu bence durumu mevcut. Biraz bu seviyeye alışmakta zorlanıyor. Her anlamda. Sosyal ya da e, oyun anlamında.
Şimdi şöyle beklenti şuydu. İyi bir takım, oturmuş bir takım vardı Fenerbahçe'de.
Evet.
Birkaç transferle birlikte Fenerbahçe bam bam işi çözecek.
Hı hı.
Doğru mu?
Evet.
Anlayış buydu. E, Mourinho özelinde de ana beklenti buydu.
Hı hı.
İşte Maximin, En-Nesyri vesaire. Şu ana kadar, ya şimdi bundan sonra olur bilemem ama şu ana kadar transferlerin beklentileri karşılamasıyla ilgili bir yüzde verirsek bu yüzdenin çok düşük olduğunu düşünüyorum ben.
E şu an düşük ama ilk yedi hafta için bunu söyleyebiliriz. Yani yedi haftalık bir şey bütün sezon şimdi sezon kırk kaç otuz altı hafta. Yani daha oynanacak yirmi dokuz tane maç varken e, bu çok acımasızca olur. Şu ana kadar ilk yedi haftada baktığında hani en isabetli oyuncu en son belki alınanlardan biri olan Sofyan Amrabat. Yani etki anlamında. Koydun oynadı. Yani benim hep söylediğim yani abi iyi oyuncuysa gelirsin koyarsın takımına. Tabii ki fiziksel olarak hazırsa. Çünkü Kostić değil onu biliyoruz. Sakatlıktan çıktı, milli takımda oynamadı ama geldi. Bir maç şans verdi, girdi gibi kesti, gol attırdı kafasına adamın. Yani kaliteyi gösterdi kumaşı. Amrabat zaten Fiorentina ile maç oynayarak geldi. yüz yirmi dakikalık bir Avrupa maçından geldi. Ee, koydun. İlk Galatasaray maçıydı yanlış hatırlamıyorsam. Hafızam beni yanıltmıyorsa. Sonradan girdi oyuna. Ki orada ana rolünde oynamadı. Hemen biraz orta saha oynayıp e, stopere geçti. Ama sonra oynadığı hem lig hem Avrupa Kupası maçında ya tamam dedi yani bak bu. Yani bu Fenerbahçe'nin altı numarası baba geldi dedin. Şimdi diğerleri öyle bir yani şimdi En-Nesyri tamam belki düzenli şans buluyor ama bulduğu şansları çok iyi değerlendiremiyor şu ana kadar. Bir golü var yanlış bilmiyorsam Göztepe maçında. Ama ben mesela son maç Twente deplasmanı birazcık daha hareketli gördüm. Belki milli takım arasından sonra daha da iyi hale gelebilir.
Peki.
Onun için ilk yedi haftada ama hani Amrabat.
Timin Mourinho'ya transferde verdiği sözlerin tamamını tutamadığını söylemekle beraber Oğuz Aydın'ın da Mourinho'da hata yaptığını düşünüyorum. Bak, Oğuz Aydın meselesi skandala gidiyor. Geçen sene Tadic'in önünde gol ve asist olarak skora en çok katkı yapan adam.
Evet.
Önde mi oynamak istiyorsun? Adam takip eden adam, savunmaya koşan adam, birkaç farklı mevkide oynayan, Galatasaray'ın alıp alamadığı adam. Burada da Mourinho'nun hatası var. Bu adamın ayağına top değmemesi skandala gidiyor. Buradan uyarıyorum. Oğuz Aydın'dan yararlanacaksın. Bir de sekiz hafta dokuz hafta geride kalmış. Bugüne kadar ritmini kazandırmadığın için oynattığında sıkıntı da yaşayabilirsin.
Taraftarın özellikle e, bu dönem huzursuz olmasını anlamlı buluyor musun?
Çok buluyorum. Ama bak taraftarda şöyle bir şey var. Bana inanıyor musun taraftarı tanıdığıma? Ben Fenerbahçe kongresiyim. Çocukluğumdan beri Fenerbahçeliyim. Tamam, mesleğimi adaletli yapmaya çalışıyorum. Futbolda adalet duygum. Futbolda adalet <laughs> Futbolda adalet duygum. Bak gerçekten ben adaletli adamım. Mesela Galatasaray geldi tokatladı dedim, gömdü dedim ya Kadıköy'de. Hiç hakemlik hiçbir şey yok. Geçen seneki derbide de bu derbide de. Bu derbi kimin ayıbıdır biliyor musun?
Ba- ba- hayır, başka başka bir şey diyemezsin zaten.
Bak bu diyemezsin. Diyemeyeceğin yerde tebrik. Bu derbide kayıp, kaybetmek kimin ayıbı biliyor musun?
Kimin?
Önce Mourinho'nun, sonra yerli futbolcuların. Mourinho, sen Galatasaray'a kardeşim. Spiker soruyor Galatasaray maçından önce Galatasaray'ı izliyor musunuz? Ne diyor? Ben Galatasaray'ı yatarak izlerim diyemezsin. Galatasaray'a saygı duyacaksın. Fenerbahçe'ye Galatasaray saygı duymadı. Fenerbahçe de orada tokatlattı. Ö- tokatladı. Önünde şampiyonu kutlatmadı. Gitti Konya'da kutladı Galatasaray. Saygı duymadılar Fenerbahçe'ye. Sen de Galatasaray'a saygı duyacaksın. Saygı duymazsan Galatasaray gelir böyle yapar. Anlatabiliyor muyum? Bunları söyleyen biriyim.
Peki özetle transfer döneminin ve sonuçlarının Fenerbahçe açısından
Ben seni rahatlatayım. Transferde verilen sözler büyük oranda tutulmadı ve buradan uyarıyorum. Buradan uyarıyorum. Bu kadar eleştiriye rağmen bak Fenerbahçe taraftarı da eleştirse de Mourinho'yu şöyle tutuyor. Ulan bu Mourinho şampiyon olamazsak bile Mourinho kalır, başkan gider, topçu gider.
Bu sene öğrendikleriyle seneye bizi şampiyon yapar diyor. Bakın Mourinho kalır. O yüzden diyorum ki Fenerbahçe devre arasında Aydın üç değil dört tane üst düzey. E bulamıyoruz Ocak'ta adam. Bulacaksın. Sözünü rüya takım bilmem neyi orada tamamladı tamamladı. Şampiyon olamaz bu yapıya karşı. dört tane iyi transfer. Maximin'den mi çıkacaksın? Ocağa kadar iyi performans istikrarlı veremezse. Bir golcü daha mı alacaksın? Sol bek alacaklar, buradan söyleyeyim. Fenerbahçe sol bek için temaslara başladı. Ama sağ bek için Osayi'den vazgeçildiğini henüz duymadım. İmzalayabilirler. Mert Müldür de biraz form tutar. Adam bir milli takım falan yoruldu. Ama sol bek alıyor Fenerbahçe. Bak söylüyorum.
Peki. Peki özetle özetle Fenerbahçe devreyi e, yine yoğun bir transfer dönemiyle geçirmek durumunda diyorsun.
Fenerbahçe sol bek alıyor. Yoğun geçirecek. Geçirmek zorunda. Bak ben mazeret şikayet yapabilirim. Taraftar yapar.
Evet.
Acun Ilıcalı, Ali Koç şu dönem yapabilir ama sezon sonunda mazeretleri yok. Ya şampiyonluk ya kongre.
E, Mourinho'ya güven sonsuz taraftarda. Medyada da sonsuz benim gördüğüm. Çok aman aman da alaşağı edilmiyor. E, ben bir tek e, şeyim, Ferdi giderse Fenerbahçe'nin yüzde yirmisi gider diye burada aylar önce söyledim. Hatırlarsan. Osayi'nin de bir sıkıntısı var. Sakatlık mı, sözleşme mi bilemiyoruz. Şimdi bu bölgedeki sorunlar var. Alınan dokuz milyon euro verilen Levent'le Oğuz kullanılmıyor mesela, genç. Hoca kullanmıyor. Maximen'den istediği verimi alamadı. E, Fred e, ile birlikte İsmail mi oynayacak?
Amrabat.
Amrabat mı oynayacak? Orada bir ağırlık hoca bizden iyi biliyor, görüyordur. Yani kadro olarak dışarıdan baktığında Fenerbahçe'nin kadrosu çok çok iyi diyebilir insanlar. Yedekleri var. Yani bir şekilde onların yerini kullanacağı İrfan var, Cengiz var, işte Tadiç var, işte Maximin var, Kostić var. Her şeyi diyebilirsin.
Peki burada manşete atarsan transferlerle ilgili ne söylersin?
Yani realde real, ben ben takımı çok ağır, yaşlı ve e, yeterli bulmuyorum ki yani ilk baştan, ilk günden beri de söylediğim atletik bir santrforun çok daha yararlı olacağıydı Fenerbahçe için. Aynı zamanda da Ferdi'nin öyle ya da böyle gitmemesi gerektiği için, gitmemesi için her şeyin yapılması gerektiğini düşünenlerdenim. Çünkü sen şampiyon olmak, Avrupa'da başarılı olmak istiyorsan var olan kadronu ne verirlerse versinler bozmadan elde tutup sonrasında üzerine birkaç eklemeyle devam etmek. Geçen sene konuştuğumuz neydi? Bu takıma bir tane Fred yedekleyecek oyuncu alınsa, değil mi? Bir Fred'e yedekli, bir tane santrfor alın, bitti iş diyorduk. Öyle demiyor muyduk?
Doğru.
E, ne oldu? Olmadı.
Fenerbahçe'nin transferleri tartışılırken Fenerbahçe'nin eski başkanı Aziz Yıldırım'dan bir yorum geldi. Aziz Yıldırım en beğendiği transferi Feridun Niğdelioğlu'na söyledi.
Şimdi Aziz Bey orada da mesela enteresan. Amrabat iyi oyuncu. Eyvallah. Ama Szymański'den Becao'ya kadar olan mesafenin içinde Fred'in biraz aksadığında ee, Amrabat'ın biraz ağır kalacağından yana endişesi de var. Benim de var öyle bir endişem.
Aziz Yıldırım mı diyor bunu?
Biraz, evet, biraz endişe var yani, bu çok sert değil, çok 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 sert oyuncu eyvallah, çok e, timingi biliyor, tecrübesi var eyvallah ama bir yerde böyle hafiften inceden bir e, ağırlığı da söz konusu.
Analizi ne Aziz Yıldırım'ın?
Aziz Yıldırım Fenerbahçe'nin hangi transferini beğenmiş?
En-Nesyri'yi umutlu ama sürekli oynaması gerektiğini düşünüyor mesela.
Biraz bilgi versene abi. Neler anlatıyor Aziz Yıldırım?
Verdik işte, daha ne verelim. Adamla özel sohbetimizden birkaç parça verdik. Ayıp. O zaman da derler ki başkan dışarıdan Feridun'u hakikaten kullanıyor. İndiriyor. Öyle diyormuş ya yönetici. İndiriyor. Allah kahretmesin.
Peki.
Ciğer, cehennem ateşinde yansın öyle bir şey yapan. Ne güldüm ben?
Peki. Peki.
Ne oldu Cingöz?
Diğer.
Şey, civciv.
Sergen Yalçın, Nuri Şahin'in Borussia Dortmund'da teknik direktör olmasına anlam veremediğini söyledi. Peki Sergen Yalçın'ın derdi ne?
Valla dalga geçiyor, keyif yapıyor. Her zamanki sahadaki Sergen aynı orada da öyle. Nuri Şahin'e laf ediyor, öbürüne filan. Parol lisanssız çalıştıkları zamanları unuttular.
Şimdi Nuri Şahin yorumu e, hiç katılmadığım bir yorum. Neden katılmadığım bir yorum? Şimdi Nuri Şahin ne yapmış ki hoca olarak diyor. Şimdi Sergen Yalçın orada hep şuna bağlıyor. Hani ben Anadolu takımlarını ligde tuttum. E peki sen sadece Anadolu takımlarını ligde tutarak Beşiktaş'ın hocası olabilir miydin? Benim bildiğim Sergen Yalçın bir kupa falan kazanmadı Beşiktaş'tan önce. E, o mantıkta bunu da bizim Ümit Özat söylemiş. Kaptan e, doğru söylüyor. E, sizin durumunuz aynı Nuri ile. O oranın oyuncusu olduğu için oraya gitti. Sen de Beşiktaş'ın oyuncusu olduğu için Beşiktaş'a geldin. E, Nuri Şahin de Antalya'yı düşme hattından aldı, kurtardı. Niye hoca oldu Nuri Antalya'ya? Kötü gidiyordu. Adama dediler ki çıkart kramponları ki daha oynuyordu. Yani Esame Lisesi'nde oyuncu olarak dururken geç bakalım takımın başına dediler. E, artı Nuri Şahin'in donanımı bilen biliyordur, bilmeyenlere anlatalım. Yani her yaz e, bir yere gidip bir eğitim alan, Harvard'a kadar gidip, yani dünyanın en sayılı üniversitelerine gidip bir işte spor yöneticiliği bilgisi alan, abi altı yedi tane dil konuşan, bak bunlar koca, abi bu arada kariyer, futbolculuk kariyeri.
Akıllı adam. O belli. Akıllı adam abi. Saymıyorum bile onu.
Bir dakika, Dortmund, Bundesliga, Premier Lig, Liverpool, La Liga, Real Madrid. Artı Türk milli takımı. Ya abi kim olacak hoca ya? Birilerine şans gelecek genç yaşta. O zaman derler ki Nagelsmann'a nasıl geldi Bayern Münih? O da Hoffenheim'la bir şey kazanmamıştı. Ama Bayern Münih gel bakalım. Bayern Münih de çok başarılı olmadı. Alman milli takımı gel bakalım.
Yani Sergen Yalçın ezbere mi konuşuyor?
Biraz. Abi olabilir. Şimdi Sergen Hoca tarz olarak da biraz böyle şeydir yani hafif alaycı olmayı, biraz böyle esprili mizahi konuşmayı sever ama mizah yaparken bence o mesela Haaland içinde mesela yıldız değil dedi. Mesela o da bence talihsizlik. Yani Haaland bugün hangi takıma koyarsan koy o takımın çevresini bir günde değiştirecek adam. Osimhen bence yıldız. Dušan Tadić yıldız. Ee, Arda Güler, tam Arda Güler'e yıldız diyor, Allah var. Biz Kenan Yıldız'ı beğenmiyor. Bana göre abi Juventus yirmi yaşında bir çocuğa on numarayı teslim ediyorsa bu çocuğun sıradan olma ihtimali var mı ya?
Şimdi on numaraydı ya Sergen Yalçın.
Abi olabilir. Ya Sergen Yalçın yıldız değil demiyoruz ki. Problem ne biliyorsun? Sergen Yalçın'ın başkalarının da yıldız olabilme ihtimaline karşı çıkması. Yoksa Sergen, Sergen şu an oynasa, bak ben iddia ediyorum, parayla satın alamazsın Sergen Yalçın'ı.
Ben Sergen Yalçın'a çok e, üzüldüm. Yani yer gibi tanıdığım en tembel oyuncuydu. Çalışmaya gelmesi, antrenman katılımı, o kadar çok insan, o kadar idare ettik Sergen Yalçın'ı. Yıllarca hocaları idare etti, yöneticileri idare etti, medya idare etti, yıldız diye. Baş tacı ettik. Her zaman da baş tacı ettik Sergen Yalçın'ı. Cümleler onlar bunlar. E, ya çalışma ehliyetin yoktu, çalıştın. Malatya'da geçirdiğin süreç belli. Diğer takımlarda geçirdiğin süreçler belli. Yaşadıkların belli. Yöneticilerin söyledikleri belli. Yani Nuri Şahin'in orada olması Sana niye dokunsun ya? Yani Nuri Şahin Almanya'da bir güç tarafından, bir, bir cemaat tarafından mı geldi?
Ya kıskanıyor mu?
Ya kıskanacağına çalış çabala sen de ol. Yani kendi ağzıyla söyledi. Ben daha birazcık tembel olmasam, biraz çalışsam Bayern Münih'te oynardım.
Doğru, oynardı.
Diyen kendinsin. E biz de diyoruz dünyanın Barcelona, Real Madrid neresi varsa hepsini alır kucaklar oynardın.
Oynardı bu arada.
Sendeki üstün zeka, futbol zekası kimde vardı ki? Teknik, yetenek, her şey. Oyunu tek başına yönlendiren, yöneten, şampiyonluklar kazandıran adamsın sen. Ama sen başkalarını niye kafaya taktın? Bu YouTube, mutup adamları bozuyor, insanları bozuyor ya. Bu enteresan bir şey yani.
Seni, seni bozdu mu?
Ya bilmiyorum ki benim bozduğumu dışarıda insanlar karar versin. Ben kimseye hakaret etmiyorum. Kimsenin arkasından konuşmuyorum. Buradan bilgi vermeye çalışıyoruz. Elimizden geldiğince belge geldi mi belgeli, bilgili ya da öyle böyle bir şeyler söylüyoruz.
Sezon başında Beşiktaş'tan Fenerbahçe'ye transfer olan Cenk Tosun Fenerbahçe'de süre bulamıyor. Daha fazla mı oynamalı? Bunu Murat Aşık ve Ahmet Konanç yorumladı.
Cenk Tosun çok dışarıda kalmadı mı ya?
Çok kaldı. Büyük sorun.
Ne diyorsun?
Cenk Tosun otuz üç yaşında. Edin Dzeko otuz sekiz yaşında. Adamın yaş problemi yok. Ve Cenk Tosun bu ligi bilir. Hakemini bilir, rakibi bilir, psikolojisini bilir. Bu adamın her maç düzenli on on beş dakikada olsa oynatılması lazım. Bak Lille maçında, Göztepe maçında inanılmaz pozisyonlara girdi böyle. İna-, pozisyona girmek bir kıymettir. Devam ettir, atsın.
Çok yok sayılmıyor mu, ne dersin?
Fazla. Şimdi ben şöyle bakıyorum olaya. Acaba En-Nesyri'ye bonservis ödenmeseydi, En-Nesyri serbest oyuncu olsaydı. Aldık transfer marketten aldık bedava oyuncu. Bonservisi elinde aldık. Cenk Tosun mu oynardı, En-Nesyri mi oynardı? Ya da ikisine de şans verilmez miydi eşit olarak? Yani bir onu atıyoruzdur, bunu da bir atalım. Burada ayrıştıran konu bence En-Nesyri'ye ödenen ciddi bonservis ve beklentinin çok yüksek olması. Ama Cenk Tosun da böyle alelade bir oyuncudan bahsetmiyoruz. Hemen böyle göz ardı edilecek, yok edilecek bir oyuncu değil Cenk Tosun. Çünkü Cenk Tosun sıkışında kanatta oynayabilir. Artı Cenk Tosun büyük maç tecrübesi çok yüksek. Öyle veya böyle beğenirsin beğenmezsin Premier Lig'de oynadı. Ciddi sayıda maç oynadı Premier Lig'de. Yani bak onu demek istiyorum.
İçeride de son vuruşları iyi, iyi oyuncu.
Vuruşunu geçtim ben. Tecrübesi. Mesela derbi tecrübesi takımdaki en çok derbi oynamış oyuncu. E, Premier Lig oynadı. Şimdi hepimiz öykünüyoruz değil mi? Premier Lig en büyük lig, en güzel lig. E orada oynadı bu adam. Goller attı. Şampiyonlar Ligi'yle Beşiktaş'ta zaten iyi oynadığı için Premier Lig aldı.
Everton'a gitti.
Tamam tabii ki yaşından dolayı belki eski temposunda değil ama abi yetenek ölmüyor. Fiziksel kalite düşebilir ama yetenek ölmez. Gol vuruşu bozulmaz adamın. O gol vuruşu duruyordur hala. Yani ben Cenk ki Lille maçında oyunu aldın. Lille maçını sana yani tura ortak olman, en azından turun bir ucundan tutman da Cenk Tosun'un da oradaki baskısı, hatta az kaldı da maçı uzatmaya götürecek gol atıyordu.
Galip gelirdi.
Üst direkten döndü top. Çok net bir vuruşta. Ee, ben unutulduğunu düşünüyorum. Umarım uzatmada değil miydi o ya?
Uzatmaya değil ya. Yok be abi, maçı alıyordu.
bir birden sonra diye hatırlıyorum ben.
Maçı alıyordu işte.
Tam iki bir olacaktı. Uza- Hayır. Değil. Dzeko yok o sırada oyunda. Abi uzatmada oldu o pozisyon, üst direkten dönen top.
Hatırlayamadım tam.
Ya zaten maçın sonunda attık. bir sıfır öne geçtik.
Ben uzatmada diye hatırlıyorum. Ya o kaç ay geçti üstünden şimdi hafızam yanıltıyor. Ama sonuçta iş yaptı mı sana sahada yaptı. Ben daha fazla şans bulması gerektiğini düşünüyorum. Ha zaman zaman gerekiyorsa Fenerbahçe'nin de yani özellikle iç sahada görece güçsüz bir takım oynuyorsa çift forvette oynayabilir Fenerbahçe. Bunun bir tanesi Cenk Tosun neden olmasın diyorum. Şimdi bu hazırlık dönemi Cenk için bir artı milli takım arası. Çünkü Dzeko milli takımda. Sanırım En-Nesyri de milli takımda. Dün fotoğraflarını görmedim antrenmanda. Ee, burada Cenk Tosun bu arayı iyi değerlendirirse. Çünkü ben hocanın da orada bir arayışa gidebileceğini düşünüyorum. Yani hoca da tam En-Nesyri'ye bonservis verdik de kardeşim ben ne yapayım bir şey alamıyorsam. Abi Cenk çünkü hoca şunu demişti sezon başında. Bizim bir iki üçüncü oyuncumuz yok. Fenerbahçe'nin sahada her maç bir tane kaliteli santrfor olacak demişti. Ben Cenk Tosun'un da bu nöbet sıralamasında bir e, bir yarım saat en azından bir kendine göre bir süre alması gerektiğini düşünüyorum. Ya da bir on bir başlayıp bir devre. Bilmiyorum bunun adı ne olur. Ama oynamalı Cenk Tosun.
En-Nesyri ısrar et. Oynat. Ne diyor Feridun abi? Aziz Yıldırım diyormuş ki En-Nesyri'yi düzenli oynatacaksın.
Doğru.
Aziz Yıldırım toptan anlar. Mesela bu bir haberdir mesela gazetem olsa bunu bir manşet yaparım. Senin dün çektiğin buradaki Radariye Feridun abi her gün bir manşet yapar. Spor gazetem olsa yedi günü kurtarırım. Adam doğru söylüyor. En-Nesyri'yi düzenli oynat.
Parayı alırım. Parayı alırım.
E sen milleti kolaj molaj yapıyorsun. <laughs> Bırak bu işleri Aydıncığım. Aynı yolun yolcularıyız. Ne demek ben konuşurken diyorum mesela. Diyorum ki mesela sansürsüz de konuştular diyorum mesela. Onur ediyorum. Biz de gazetede onur eder canım. Onur ederdim. Aydın'ın haberi. İşte Feridun abinin haberi.
Eyvallah.
Feridun abi mikrofona bak sürtündüm. Bu habercilik için ama o sürtünmeyle alakalı değil. Çok seviyorum Feridun abiyi. Radare.
Turan'ın sunduğu kolajda tekrar görüşmek üzere.